Ala Rasulina salavat. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismihi subhanehu ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Sekizinci kelime. yirminci mektubun sekizinci kelimesi. Yuhyi ve yumit. Bunları okumuştuk altı ve yedinci kelimede. sekizinci kelimede ve huve hayyun la yemut. Yani bütün kainatın mevcudatında görünen ve vesile-i muhabbet olan kemal ve hüsün ve ihsanın hadsiz bir derece fevkinde bir cemal ve kemal ve ihsanın sahibi ve bütün mahbublara bedel, bir tek cilve-i cemali kâfi gelen bir mabudu lami, bir mabudu lemyezel, bir mahbubu la yezalin ezeli ve ebedi bir hayatı daimisi var ki, bir mabudu lemyezel, bir mahbubu la yezalin ezeli ve ebedi bir hayatı daimisi var ki, şaibe-i zeval ve fenadan münezzeh ve avarız-ı naks ve kusurdan müberradır. İşte şu kelime, cin ve inse ve bütün zişura ve ehli muhabbet ve aşka ilan eder ki, sizlere müjde! Mahbublarınızdan nihayetsiz firakların yaralarını tedavi edip merhem süren bir mahbubu bakiniz var. Madem o var ve bakidir, başkaları ne olursa olsun merak çekmeyiniz. Belki o mahbublarda sebebi muhabbetiniz olan hüsün ve ihsan, fazl ve kemal, o mahbubu bakinin cilve-i cemali bakisinden çok perdelerden geçip gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir. Onların zevalleri sizleri incitmesin. Çünkü onlar bir nevi ayinelerdir. Ayinelerin değişmesi şaşaa-i cemalin cilvesini tazeleştirir, güzelleştirir. Madem o var, her şey var. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.